Sebe suresi 34-36 ayeti kerimeleri burada işleyelim inşallah. Ya burada numaralarını söylüyorum. Evimizde mealli Kur'an-ı Kerimlerden de takip edebiliriz. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselna fi kariyetin min nezirin illa kâle mutrefuha inna bima erseltum bihi kafirun. Biz hangi topluma diyor Cenab-ı Hak bir uyarıcı göndermişsek, yani bir peygamber gönderiyoruz bir topluma. Oranın sefahata dalmış olan kişileri, olanları mutlaka şöyle diyorlar diyor. Yani hayatı tıkırında, yaşamı tıkırında olanlar şöyle diyorlar. İnna bima erseltum bihi kafirun. Biz sizin tebliğ ettiklerinize inanmıyoruz. Sefahata düşmüş olanlar. Neden biliyor musunuz? Bir araştırıyorlar. Bu İslam nedir? Bu Kur'an nedir? Hani günümüze yorumlayalım. Bir bakıyorlar ki İslam'ın öngörmüş olduğu yaşam tarzı kendilerine uymuyor. Onlar paraları var, imkanları var, istedikleri gibi yaşayacaklar. Plajlardır, diskolardır, istediklerini yiyecek, istediğiyle konuşacak, ondan ayrılacak, onunla evlenecek. İslam'la kendi yaşantılarını karşılaştırıyorlar. İmkanları da var ya, imkanları da bol. Diyorlar ki biz sizin tebliğ ettiğiniz şeylere inanmıyoruz. Ve şöyle diyorlar. Ve kâlu diyorlar ki inanmıyoruz diyorlar. Evet tamam. Ve kâlu diyorlar ki nahnu ekseru emvalen ve evladen, biz mal olarak da çokuz, evlat olarak da çokuz. Yani bizim malımız çok, çocuklarımız da çok. Ve ma nahnu bimuazzebin. Biz niye azap olunalım? Bak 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 bak. Mantığa kafaya bak kafaya. Bizim malımız çok. Çalışmışız, çok mal kazanmışız. Evlatlarımız da çok. Allah bize Allah azap eder diyor. Niye azap etsin ki diyor. Mal çok olana azap olur mu demek istiyor yani. Evladı çok olana azap olur mu? Cenab-ı Hak onlara cevaben diyor ki Kul Habibim sen onlara de ki İnne Rabbi yebsutur rızka limen yeşâ ve yaktir. Rabbim rızkı dilediğine bol eder, dilediğini kısar. Yani sen ben malım çok, sen mi kazandın onu? Allah sana verdi. Senin imkanını Allah geniş etti, bol etti. Karşındakinin imtihanı orta etti. Daha berinin imtihanı daha malını daha kıstı. Bu Allah'ın takdiri. Herkes zengin olsa dünya işlerini kim görecek? Yani Mevla bunu birinden alıyor, birine veriyor. Bu Allah'ın işi. Ama velakinne ekseren nasi la alemun. İnsanların çoğu bu inceliği anlamaz diyor yani. O da zannediyor ki ben kazandım, ben ettim. Bana niye azap olunmasın? Şu Sebe suresinin 37. ayeti kerimesine dikkat ediyoruz kardeşlerim ve bitiriyorum inşallah. Ve ma emvalüküm ve la evladüküm billeti tukarribukum indena zülfa. Sizi, Allahu Ekber, acayip bir ayet. Sizi bize yaklaştıracak olan şey ne servetinizdir ne evlatlarınızdır. Hani dediler ya, Bizim malımız çok, evlatlarımız çok. Bize niye azap olunsun ki? Mevla da buyuruyor ki sizleri Allah'a yaklaştıracak olan mallarınız değil, dünyanın sahibi ol. O bize yaklaştırmaz. Efendim çocuklarınızın çokluğu değil, illa men amene ve amile salihan fe ulaike lehum ceza'u za'f. Ancak bize yaklaştıracak ya da bizim sizden istediğimiz şey şudur. Bir, imandır. İki, dünya ve ahiretine faydalı olan salih amellerdir. Biz buna bakarız diyor Mevla. Biz senin sabah namazına kalkıyor mu kalkmıyor mu buna bakarız diyor Mevla. Biz senin paranın çokluğuna bakmayız diyor Mevla. Biz bir haramla karşılaştığın zaman o haramdan uzaklaşmana bakarız. Yoksa senin evlat çokluğuna Mevla bakmayız diyor. Ve bu şekilde davrananlara kat kat mükafat vardır diyor. Mükafatları kat kattır bima amilu, bu güzel amelleri sebebiyle. Ve hum fil gurafati aminun, ve onlar köşkler içerisinde huzur ve güven içerisinde yaşarlar buyuruyor Mevla. Şimdi ne anladık bundan? Mevla malımıza, evladımıza, arabamıza, servetimize bakmıyor. Bir imanımıza, öteki amelimize ve bizi Allah'a yaklaştıran da bunlar olduğunu Mevla söylüyor. Kulluğumuz, ibadetlerimiz. Cenab-ı Hak bunu yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.